Merhaba, iyi günler. üç Aralık iki bin yirmi beş. Zeytinyağının yok yılı, zeytinyağının pahalanacağına dair makaleler okuyorum, haberler dinliyorum ve çekiştelik zamanı, çizme zamanı, şu an yeşil zeytin zamanı. Siyaha dönüyor ve bir de zeytinleri toplamayan bir çağdan geçiyoruz. Bizim yaşlılarımız bunları görseydi hüngür hüngür ağlarlardı. Ezilmiş, çekirdeği çıkmış, ezildiği için. Bunların her biri bir servet. Evet. Nasıl bir çağa geldik? Nasıl bir noktaya geldik? Bizim nesiller için çok büyük üzüntü kaynağı. Biz bunları ellerimizle, ceplerimizle doldurur, evlerimize öyle dönerdik. Bir tane, iki tane, bir tane, iki tane. Lütfen zeytine saygı gösterelim. Zeytinyağına saygı gösterelim. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim.